Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, beğen, hayatım boyunca beğenerek çizdiğim ve çizmemden hoşnut kaldığım resimlerimi göstereceğim. Şimdi o resimleri göstermeden önce size mini bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar benim şu anda e, ekran video, bilgisayar ekranımın videosunu çekip yani Stardoll, Roblox ve benzeri videoları çektiğim video çektiğim uygulama bozuldu. Yani bir şeyler oldu. Çekmiyor artık ve yeni uygulama da yüklemiyorum. Microsoft son, sorunu diyor yeni bir şey ekran kaydetme yüklemeye çalışınca. Bugün böyle mini bir video çekeceğim. Böyle. Şimdi başlayalım. Şimdi en eski çizimlerimden biri bu. üç tane önce falan çizmiştim bunu. Bakın böyle. Şimdi çizmeyi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Sonra yine böyle pek sevmediğim bir çizimim daha var. Böyle. Böyle bir kız çizmişim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar siz yorumlara yazın hangi karakter ve hangi şeyleri yazmamı istiyorsanız, yapmamı isterseniz. Şöyle bir Mabel var. Dün çizdiğimi en sona saklayacağım. O nerede? Heh, tamam. Durun durun gitmedi değil mi? Evet bu var böyle. Saçları da arkada bir kız. Hadi bu sonuncu şimdi. Bay bay. Hayır. Daha çok. Hmm, durun. Bunu da pek sevmiyorum. Çünkü bakın. Şuraya kadar kızlar gerçekten güzel oldu. Best Friends'i. Altlarını hiç beğenmiyorum. Arkadaşlar ben bunlar panoda asılı olduğu için göstermek çok. Bunu da burada sonrası kötü. Sonra şöyle. Telefonuna bakan bir kız var. Bunların hepsini yaklaşık yarım saatte şu an sizlere en uğraşarak çizdiğim resimlerden birini göstereceğim. Mickey Mouse. Evet, şimdi bir diğer resmim. Şöyle burnunda kelebek olan bir kız. Bunu gayet kolay çizmiştim. Çizim internette var. Şimdi bir tane daha çizgi film karakteri. Kral Şakir. Onlardan iki kişi daha çizdim. Şöyle bir Remzi çizdim. Sonra bir de Necati var. Böyle bir Necati var. Bilgisayarımın şarjı bitiyor. Du, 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 du. Evet, sonra bir de böyle balon tutan elinde bir kız var. Buna da bayağı uğraşmıştım.
Devam edelim. Böyle bir kız var. Elini şöyle yapmış. Şapkalı bir kız. Ve son olarak da dünkü çizimim var. Dünkü çizimim de böyle. Ağlayan bir kız çizmiştim. Ayrıyeten gerçekten çizimlerim var ama evet, demin ayrıyeten çizimlerim var ama yani benim şu an beğendiğim olan. Diğerlerini pek sevmiyorum bundan dolayı. Şu tablomda saklıyorum arkadaşlar. İki dakika bana verin. Büyük boy resimlerim de var. Onları da göstereceğim. Böyle bir tabloda. Mantar panoda asmıştım onları. Şimdi ben onları mantar parasına yerine koyayım. Sonra da resim derslerinde öğretmenimin istediği ve yaptığım çizimleri göstereceğim. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Benim kısa olacak dediğim video bile uzun oluyor. Şimdi çok konuşuyorum. Ha, bu arada tabloyu koydum. Şöyle. Aa, elime batıyor. Biraz sökülmüş. Şimdi tabloyu bir takıp geleyim ben ya. Kırıldı. Geldim. Ee, şey arkadaşlar gerçekten bu koronadan dolayı çok insan ölüyor yani. Ben küçük bir şehirde yaşıyorum ama buna rağmen gerçekten günde kaçar kişi ölüyor. Akrabalarımızdan ölenler oldu. Hatta bugün ölmüş. Sonra iki üç oldu. Hoparlör bağırıyor. İnsanlar ölüyor yani. Bilmiyorum. Böyle koca bir resim defterim var. Evet, ilk sayfa. İlk resmim bu. İkinci resmim böyle bir Powerpuff Girls. Üçüncü resmim Tweety. Dördüncü resmim böyle bir dokuz Ekim çalışması. Sonraki çalışmayı çok seviyorum. Bu. Şurada Anıtkabir çizmiştim. Böyle dört insan. Üzgün. <laughs> Aklımdan bir tane arkadaşım vardı. Anıtkabir çizmişti. Anıtkabir'deki insanlar gülüyor. Kızmıştı sonra. Evet, böyle bir şelale var. Su boyadan çizip yapmıştık onu. Evet. Böyle guaj boyalarla yapmış olduğumuz bir renk kuşağı var. Şuradan hop hop diye dönen. Ondan sonra hayalimizdeki ev var.
Sonra burada obezite kız var. Bunlara durdurup daha net bakabilirsiniz. Bu resim defteri bitti. Çünkü bazen arkalarını koparmam gerekiyor. Şimdi bir tane daha var. Bunu da tersten açmışım. İlk yaprağında biz bunun e, böyle o gün öğretmen gelmemişti. Sulu boyalarımız yanımızdaydı. Sulu boyalarla böyle bir şey yapmıştık. Evet, tarafa çevireceğiz. Arkadaşlar ne çabuk zaman ilerliyor. Şöyle yirmi üç Nisan, o zamanlarda karantinadaydık. Onun için şöyle bir şey yapmak istemiştim. Okullar bomboş, evlerde ve çocuklar camları sökmüş. Evet, bu da bu sene çizdiğim böyle bir padişah döneminle alakalı bir şeydi. Sonra bir tane afiş çalışması yapmıştık. Ben böyle bir kitap festivali yapmıştım. Şu an çizmekte olduğum bir resim var. Onu daha göstermeyeceğim. Böyle duvar boyası. Neydi? Ya, unuttum. İşte duvar boyası gibi bir şeyler çiz yapacaktık. Arkadaşlar gerçekten az bir süre olacak bir video değildi. Tüm resimlerimi gösterdim ama video yedi dakika sekiz dakika oldu. Evet, bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Çünkü ben bir saat şimdi boşluğum var. Genelde ben birde çalışmalarıma başlıyorum, ödevlerime falan. Bay bay. Şimdi bir tane daha video çekerim, böyle bir yedi dakikalık, beş dakika bile olabilir o. Şimdilik bay bayın.